Selamlar dostlarım. Bugün sizlerle ARK Survival Evolved'da e, Domination Rex modunu ve Igen Carnivores modunu inceleyeceğiz. O zaman başlayalım. Öncelikle dostlarım, e, Igen Carnivores'u normalde şey yapmayacaktım ama burada e, görüyorsunuz yani. Ceratosaurus D N A falan filan. Ya e, bu D N A'ları craft ediyorsunuz. Ben bunu tam anlamadım. Öyle diyeyim. E, yumurtaları var. Ha, aynen bakın D N A yapmak için aynen tamam anladım. T-Rex D N A'sı istiyor. Tyrannosaurus D N A'sı için. Modified of Ceratosaurus. yüz tane Prime Meat. Bu malzemeleri toplayıp e, canlıları yaratıyorsunuz. <clears throat> Bakalım başka neler var. E, bu modla gelen başka bir şey. <clears throat> Şu anda yok. Evet evet. Gel, gelen bir şey yok. Anladığım kadarıyla. <clears throat> Bir Domination Rex ile alakalı gelenler var. Onları e, yumurtadan çıkarmak yerine spamlayacağım. Çünkü yumurtadan çıkarmak şu an birazcık gereksiz kalır. E, bambu yumurtaları çıkarıp hemen geliyorum. Tamamdır. Her şeyi hazırladım. <laughs> Yaratıklarımız da orada. Allah dur. Şimdi ilk Cerato'dan başlayalım. Bakalım Cerato nasıl? Normal ısırma. Hasarlarına falan filan bakmayacağım. Sadece skill'lerine bakacağım. Size anlatacağım. Ceratosaurus böyle ama sanki zıplayabiliyordu. Ama çok yavaş ya. Cerato böyle bir hayvan değil ki. Niye böyle yaptın az? Ha, Allosaurus gibi. Oha, statlara bak. Hmm. Ne özelliği var ki? Şimdi sağ klik yapayım. Oğlum T-Rex sesi koymuşsunuz buna. Ha, diğer Jurassic Park e, mod videosunu neden atmadım diye soracak olursanız bir tane kardeşimiz istemişti de modda çok fazla şey var. Gerçekten çok çok fazla şey var. En az ondan üç video çıkar. O yüzden onu yapamıyorum. E, bu arada Ramazan bayramımız mübarek olsun. Onu atlamadan bir hemen söyleyeyim. E, bu bizim Roberta aynı. Roberta bu. Roberta bundan küçük değildi ya bundan. Neyse. Neyse yapmış ya. Sonuçta Evolved'da bu kadar çok... Mo- Oha! Abi ne yaptınız siz? Zıplayan T-Rex mi olur? Abi. Tamam. Şimdi işin rengi değişti. Satlar ne abi? Aa, normal Rex'e yakın. Ama zıplaması evet. Adamı korkutur yani. Sana bakalım koçum. Senin özelliğin var. Ha tamam, senin sesin zaten böyleydi. Sen zaten iri bir şeydin. Sen de zıplıyorsun. Allah'ım sen niye zıplıyorsun ya?
Herhangi bir etkileşimleri falan yok yani, zıplama, ısırma. Şunun bir bulunur sesi farklı. Bunun birazcık ama Serato'nun sesi böyle değil. Neyse ya, yapacak bir şey yok. Adam yapmış sonuçta, ne diyeyim. <laughs> Şimdi tamı tamına beş tane Indominus çeşidimiz var. Şimdi hepsinin nerede ne işe yaradığını da ufaktan anlatacağım. Ee, normal Indominus Rex'imiz var. Bu normal The Island'da ürettiğimiz Indominus Rex. Ee, bu arada Indo yapmak falan kolay değil. Ve Indo'nun zırhını da geliştiremediğinizi düşünecek olursanız Indo birazcık riske atılmaması gereken bir canlı. Sizin binerek sizin kullanmanız gereken bir canlı çünkü. Ee, şimdi şöyle göstereyim size. Indo yazayım bir. Dur. Domination Rex telif yememek için adı farklı. Şimdi bakın burada e, normal Indominus ne istiyor? Alpha Raptor pençesi istiyor. Alpha Rex, Rex dişi istiyor. Artifactleri istiyor. elli de element istiyor. Ha, İlk de pahalı gelecek. Dediğim gibi ama yüksek X'te oynuyorsanız açıkçası çok da koyacağını düşünmüyorum bunu. Ama şöyle bir sıkıntı daha var. Ee, Indominus'u yumurtadan çıkardığınız zaman size sadık olmuyor. Yani bu ne demek oluyor? Size Reaper yavrusu gibi saldıracaktır. Bu yüzden de Indominus için bir tane kafes yapmanız gerekiyor. Ben her zaman öyle bir ayrı bir kafes yaparım. Modunu eklemişsem veya kullanacaksam. Ayrı bir kafes yapmanıza fayda var. Çünkü dediğim gibi yavru saldırıyor ve çok vuruyor. Ve sanırsam ergenlikten yetişkinliğe kadar olan süresinde ergenlikte de saldırıyor diye biliyorum. Neden böyle bakıyorsun koçum sen? Ee, normal ısırma. Sağ klik pençeler. Jet şu. Kamuflaj. Aşırı iyi bu arada kamuflajı. Yani şu versiyonda bile görünmez oluyor yani. C T R tuşu kükreme. Sağ kliğe basılı tutarsanız küçük hayvanları ezip tek atıyor. bir milyon falan vuruyor yani. Ama küçük hayvanlar için geçerli bu. Sonra da e, can artışı kazanıyor. Bu böyleydi. Çoğu Indominus bu arada aynı ama e, biyomlar farklı olunca şeyler de farklı. Bu arada harita sırasına göre gideceğim. Ben Scorched Earth'ü biraz daha büyük zannediyordum. Bunlardan da değilmiş yani. Sanırsam karıştırmış olabilirim. Adı üstünde Scorched Earth. Bu da ateşe bağışıklığı vardı birazcık sanırsam bunun. Çoğunun bağışıklığı var mıydı? Var diye hatırlıyorum. Yani yalan konuşmayayım şimdi de. Siz oyunda da test edersiniz. Ben sadece incelemesini yapıyorum. Skill'ler gene aynı. Her şey aynı. Sanki Scorched Earth biraz daha farklı gözüküyor gibi ya. Ne bileyim. Albert. Albert en son göstereyim. Extinction. X'de zaten Corrupted'larla uğraşmanız için.
Corrupted'lara karşı bağışık. Bu arada e, haberini vereyim. Çoğu Indominus e, denediğim kadarıyla söylüyorum. Normali de söylüyorum. E, Golemler veya Reaper'lara gerçek hasar vuruyor sanırsam. Yani True damage dediğimiz mantığı vuruyorlar. E, tek mi? Tek en son eklenmişti aslında. Neyse. Haberci göstereyim. Favorim Abert'tir bu arada. Ama gerçekten çok malzeme istiyorlar ya. <coughs> Biraz hastayım, kusura bakmayın da. Aberrant versiyonu güzel ya. Tam Reaper'ın düşmanı. Ya oyuna en son eklenen tek Indominus. Çok güzel aslında ya. Arkadaşlar. Herhangi bir ekstra özelliği yoktur demiş. Aynı yapmışlardır. Görünmez olma. Bir de tek ya. Sanki tek özelliğini daha da kullanıyor gibi yani. Ve görünmez olunca anladınız siz onu. Bir dakika, hemen Gamma dört yapalım. Sesi diğerlerine göre o kadar yüksek değil ama ya. Şimdi hepsinin genel bir statlarını kontrol etmek istiyorum. on dört K canı var. Tamam. Oo. Senin neden üç bin canın var? Oo, bir dakika. Neden böyle oldu? Aa. üç bin dört yüz otuz dört. Aa. Sizin canınız bu kadar az mıydı be? Ha doğru, siz şey almadınız. Tam sen vahşi versiyonundan şey olmasın da. Tamam tamam, ben bunları spamladığım için böyle herhalde statlarım tatları. Eğer yavruyken, e, şeyini verirseniz, statlarını verirseniz daha da şey oluyorlar. Bir dakika. E, hemen bir deneyelim. Nerede? E, normal alalım bir. Bir bakalım. E, komutlara bakalım buradan. Haç ek. Gel buraya. Gel oğlum. Bana saldırmaya çalışacak. Gözü bu arada, gözü parlarsa saldırıcı anlamına geliyor. Yani size infosunu veriyor. Allah'tan veriyor da onu. Ya büyüyünce bu animasyonu yapıyorlar. Gel koçum. Dedim belli geliyor koç bir şey. Bakalım abi statlarına. Aa, evet. Vahşi olup evcil olmasının arasında bayağı fark var. Bir de buna şey basılmadı yani, siz onu düşünün. Ee, sahiplik basılmamış bile. Abi sahiplik basılsa e, otuz K canı var. Normalde benim bir... Tamam bak bunlar bile olmuş. Allah'ım. Benim gözüm görmüyor ki.
Vallahi yemin ediyorum kor geziyoruz ya. Neyse dediğim gibi vahşi spamlananlar da ekstra bir farklılık oluyor. Arkadaşınız yaparsa onu anlarsınız çok rahat bir şekilde. Eğer hileli komut spamladıysa <laughs> onu oradan çözebilirsiniz. Ya bunun level'la da yumurtadan çıkarmalıkla alakası var. İkisiyle de alakası varmış. Ya ne kadar güzelse ama var ya şeydeki gibi böyle. Tanıma efektini filmdeki gibi yapmışlar. Bayağı aynı. Filmdeki gibi yapmışlar. Şurada falan e, demir memi saplamıştı normalde son sahnede. Biraz benzetmişler böyle. Yaralandığını anlıyorsun yani. Bakalım. Ekstra. Evet, gözleri parlıyor. Paleo serisindeki olduğu gibi. Bunlar zaten parlıyor. Tipe bak la. Bayağı güzel ya. Yakışıklı oğluşum benim. Oğlum bunlar arkadaşlarım mı? <laughs> Aynısı değil mi ya? Oğlum bunlar arkadaşlarım mı? Bakalım ekstra seçenekleri yok. Saddle'ları var. Sen saddle'ını da göstereyim ha. Şimdi saddle'ını niye göstermedi? Çıkar bir tane. Abi bir dakika, skinler de var doğru. Ee, bekle bekle. Yok oğlum, Domination işte ya. Allah'ım. Bunu normal Nimdo'da bir deneyek. Normal Nimdo'yu zaten takmanız gereken bir skin diye düşünüyorum. Diğerleri zaten ayrı karizmatik olduğu için. Şimdi saddle taktık. Saddle'ı böyle gözüküyor. Gayet güzel. Şimdi e, Bog versiyonu, bataklık versiyonu. O bayağı lan. Evet, evet bayağı bayağı güzel. E, buz versiyonu, yani soğuk iklim versiyonu mu? Bakalım be. Evet, soğuk iklim versiyonu. Bu arada bunlar da elementle yapıyor, haberiniz olsun yani. Bunlar bedava değil. Elementle yapılıyor bunlar da. Volkan versiyonu. Oha. Charlie. Var ya Monster müziği çalıyor şunu. Ghost Rider editi gibi ya. Valla. Bayağı gayet güzelmiş ya. Bunları denedik. Sonraki videoda The Collection deneriz. Ama ş- bak dediğim gibi şey sıkıntılı şu anda. Ee, Jurassic Park Expansion çok sıkıntı. Bak gerçekten çok canlı var. Şimdi kalkıp göstermeye çalışsam olmaz yani. Tek tek spamlayacaksın, edeceksin. Abi yani bilmiyorum ama bayağı bir dinozor ek- Serideki seride olan ve seri dışında olan bütün dinozorlar var.
Yani bilmiyorum. Bence incelemeyelim ya. Çünkü ya yaparım gene yaparım videosunu da video üç part olur yani. Ben uyarmam gerekiyor sizi bu konuda. Anladınız mı? Sizin sıkılmamanız için de bunu şey yapmak istiyorum yani. Ben çok sık video atan da bir kanal da değilim. Oradan büyük bir dezavantajım var zaten. Neyse. E, bunları da böyle göstermiş oldum. E, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.